İnsanların yaşayışı gibi iyisi kötüsü e, maksadı taşıyan, onlarda da ulvi ve sufli olanları, yani iyi ya da kötü olanları, inançlı ya da inançsız olanları, hatta ateist olanları cinlerin vardır. Şimdi dolayısıyla e, inançsız e, cinler e, biraz da o üstün meziyetlerinden dolayı insanlarla dalga geçmeyi çok severler. İnsanları kandırırlar, insanları aldatırlar. E, onların çok farklı e, işte insan olduğunu, işte çok insanüstü olduğunu belki o kişiye angaje edebilirler ya da ona farklı bir kimlik verebilirler. Dolayısıyla kişinin de yaşayışı e, son derece bu durumda değişmiş olur. Özellikle yönlendirildiğinde cinler e, son derece zarar verici olabilirler. Ki bu yönlendirme de her halükarda yine bazı e, büyüsel ritüellerin kullanılmasıyla oluşacaktır ki bu durumda cinler görevlerini yapacaklardır. Şimdi e, şöyle bir şey var. E, şeytan cinlerin vakti ve reisiydi. E, Azazil isminde beşinci büyük melekti. E, Adem'e secde et emrine karşı geldikten sonra e, cennetten kovuldu ve e, şeytan oldu. Orada da zaten bir söz aldı. Ben de e, madem öyle e, müsaade istedi, mühlet istedi. E, dünya e, sona erene kadar, kıyamet kopana kadar insanları kandıracağını ve Allah-u Teala'dan onları uzaklaştıracağını söyledi ve buradan bir söz aldı, mühlet aldı. Bu söz uyarınca e, şeytan her türlü kötülüğü yapmaya hemen anında emre amadedir, hazırdır. Dolayısıyla e, cinlere de kötülükle alakalı bir e, iş ya da eylem verdiğinizde bu hemen anında yaparlar bunu. E, dolayısıyla büyü biraz da bu yüzden yapmak kolaydır, yapılması kolaydır. Ama her halükarda büyü yapmış olduğunuzda e, siz de şeytanın emrine amade olmuş olacaksınız. Çünkü hiçbir şey karşılıksız değil. Siz şeytandan bir şeyler alıyorsanız şeytandan bir şeyler vermek durumunda kalacaksınız.